Evet, herkese merhaba. Ben Hamza Yardımcıoğlu. Yine bir gece geç saat videosuyla birlikteyiz. Bugün 5 Kasım 2025'in ilk saatleri. 4 Kasım'ı az önce geride bıraktık. Şimdi bugün parçaları birleştireceğiz ve en azından benim karşıma çıkan bir tablo var. O da şu: Türkiye'nin bu Kasım ayı içerisinde çok hayati, kritik bir karar alacağı, yani tarihsel bir dönüm noktası olacağına dair bir takım işaretler. Bunu paylaşacağım sizinle. Suriye'ye yönelik bir operasyon olacağını tahmin ediyorum. Bunun değerlendirildiğini ve bununla ilgili gelişmeler neler? Bakın haberleri birleştireceğiz. Şimdi bugün bütün Türkiye'nin konuştuğu bir konu var. Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi, olası yakın tahliyesi, henüz hala tahliye olmadı ama olacak büyük ihtimalle, öyle gözüküyor. Bakın, şimdi haberleri paylaşayım sizinle. Selahattin Demirtaş'ın hakkında bir karar veriliyor. Tarafından, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından. Ve bu karar da tahliye kararı ama ne zaman veriliyor? 8 Temmuz'da. Ve o karara Türkiye'de Adalet Bakanlığı'nın itiraz hakkı son, yani bu kararı tekrar gözden geçir, işte bu yanlıştır falan diye bir itiraz şeyi var. Ve son tarihi de 8 Ekim'de, o başvurusunu bekletiyor 7 Ekim'e kadar. Ve 7 Ekim'deki başvurunun ardından bu sefer bunu değerlendirmeye alıyor ve en son işte dün diyor ki reddediyor bunu. Reddedince bu sefer ne olmuş oluyor? Bir tahliye kararı kesinleşmiş oluyor Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından ve Demirtaş'ın avukatları da şimdi tahliye başvurusu yapıyorlar ve önümüzdeki günlerde muhtemelen bu kabul edilecek. Neden böyle düşünüyoruz? Çünkü Devlet Bahçeli bununla ilgili bugün çok tartışılan, konuşulan bir açıklama yaptı. Ve ne dedi? Şöyle dedi. Diyor ki Sayın Demirtaş, bakın bunu Devlet Bahçeli söylüyor. Sayın Demirtaş hukuki yollardan sonuca ulaşmıştır. Tahliyesi Türkiye için hayırlara vesile olacaktır. Şimdi tabii burada Selahattin Demirtaş'ın tutukluluğu bugüne kadar devam etti. Yani bunun hukuki bir karar olduğunu ben düşünmüyorum. Türkiye'de siyasi bir tutsak, Türkiye'de siyasi tutsak çoktur.
Selahattin Demirtaş da onlardan biridir ve bugün ne değişti? Asıl sormamız gereken soru bu. Şimdi bakın, bu açılım süreciyle alakalı Abdullah Öcalan bile artık bugün ne oldu? Sayın Öcalan oldu, değil mi? Ondan sonra işte mecliste konuşma yapması, ondan sonra işte içeriden çıkarılması, işte ev hapsi gibi bir takım bir sürü şeyler konuşulmaya başladı. Ve bu süreç içerisinde Selahattin Demirtaş'ın tahliyesiyle ilgili hiçbir şey yapıldı mı? Veya bir motivasyon ortaya koydu mu? Hayır. Tam tersine itirazı var. Adalet Bakanlığı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına, yani tahliye <laughs> kararına bile itiraz etti. Ama bugün öyle bir şey değişti. Peki bunun arkasında ne olabilir? Sebep ne olabilir? Şimdi bakın, bu süreçle ilgili Türkiye'nin talebi ne? Bu arada bakın, bu bahsettiğim kırılmanın çok ciddi büyük ekonomik boyutları da var. Onlardan da bahsedeceğim. Ondan sonra biraz da dünyaya bakacağız. Dünya da kaynıyor. Acayip şeyler var şu anda. Şimdi Abdullah Öcalan Selahattin Demirtaş'ın çıkmasını istiyor muydu? Ben hiç zannetmiyorum. Onun içeride kalması, eğer bu süreçte Abdullah Öcalan kullanılacak idiyse, ki bence bunun artık onu da elendiğini, etkisiz eleman olduğunun ortaya çıkması. Nasıl ortaya çıktı? Sözünü geçiremiyor bakın SDG'ye. Silah falan bırakmayacaklar. Öyle bir niyetleri yok. Amerika'da bunların arkasında. Tom Barrack ne yaptı açıklama daha geçtiğimiz günlerde, haftalarda veya dedi ki Suriye'de biz özerk bir yönetimi savunuyoruz. Yani bunların Suriye hükümetine katılmasını değil, Türkiye'nin talebi öyle ya, bunlar Suriye hükümetine katılsın, silah bıraksın, böyle bir şey olmayacak. Ve Öcalan'ın çağrıları da hiçbir işe yaramadı, kabul de görmedi. Hatta bunu da reddettiler. Yine böyle nazik bir dille SDG'den yapılan açıklamada. Yani onun kendi düşüncesidir. Bu zamanın şartlarına, koşullarına uymuyor diye bir açıklama yaptılar. Şimdi bakın, öyle şeyler var ki mesela bir ay önceye götüreceğim ben sizi. Hafızaları tazeleyelim. Bakın, bundan bir ay kadar önce Ahmet Eşşara, bu eleman, şu an Suriye'nin devlet başkanı yapılan geçici hükümetin başındaki Golani isimli, Kod isimli ve başına milyonlarca dolar ödül konmuş bir teröristten bir devlet başkanına dönüştürülen Şara bir ay, 1,5 ay önce ne demişti? Demişti ki Türkiye Kürtlerin yönettiği SDF, yani SDG, bu İngilizce Syrian Democratic Forces, eğer Suriye ordusuna entegre olmazsa ve Suriye hükümetine katılmazsa Türkiye SDG'yi vurabilir, saldırabilir dedi. Bak, Türkiye adına konuşuyor.
Bak bu eleman 1,5 ay önce Türkiye'nin Suriye'ye yapacağı, SDG'ye yapacağı bir operasyonun sinyalini veriyor. Tamam mı? Bunu neye göre, kimden buna üflendi de böyle bir açıklama yaptı? Ve bakın bunun üstüne bir şey daha, Anadolu Ajansı'nın haberi. Bu da daha bugün düştü. İngilizce yayınında bu haberi yaptı. Diyor ki Suriye Cumhurbaşkanı El Şara, Eşşara aslında diye okunur da, 80 yıl içinde ilk defa pazartesi günü, önümüzdeki pazartesi günü Beyaz Saray'a ziyaret yapacak bir Suriye Devlet Başkanı olarak. Ki 80 yıl dediği zaten Suriye'nin bağımsız bir devlet olarak kuruluşu ve Birleşmiş Milletler'den tarafından tanınması da 1945 yılına denk gelir ki 80 yıllık bir ömrü mu oluyor? Dur bakayım. 60 tabii 80 yapıyor. 60 oradan 20 buradan. 80 yıl yapıyor. Yani 1945'ten 2025. 80 yıl içinde bir ilk diyor. Yani bu geçtiğimiz haftalarda şeye gitmişti gerçi Amerika'ya ama Beyaz Saray'a gitmemişti. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşmuştu. Orada Trump'la karşılaşmıştı. Ama Beyaz Saray'a gidecek. Şimdi niye gidiyor? Ve Donald Trump bunu niye kabul ediyor? Çok bariz yani burada görüşülecek olan konu o kadar net yani. Belli ki oradaki SDG Kürt meselesiyle alakalı. Orada kurulacak Kürt devletinin nasıl olacak mı olmayacak mı? Bunu görüşmeye gidiyor. Eğer böyle bir operasyon yapılacaksa Amerika ile görüşme olmadan herhalde böyle bir şey, bu gelişmeler, böyle ciddi olaylar herhalde olamaz değil mi? Olmayacaktır. Bu da tabii ki Suriye'nin başında olduğu için Suriye tarafı ile alakalı Amerika'ya görüşmeye gidiyor. Bakın olaya bakın. Önümüzdeki pazartesiden bahsediyorum. O yüzden diyorum önümüzdeki günler, yani bu Kasım ayı içerisinde ama pazartesiden itibaren herhalde gün sayacağız gibi geliyor. Çünkü bunu destekleyen başka şeyler de var. En azından öyle olduğunu düşündüğüm başka haberler de var. Onları da paylaşayım sizinle. Bakalım. Bunu tabii ekonomi boyutundan ele alacağım şimdi. Şimdi ben uzun süredir şöyle bir şeyi savunuyorum. Böyle bir tez, bir teorim var benim. O da şuydu. Bu Türkiye'de yaşanacak olan bir ekonomik buhranın, bunun bir kur kriziyle başlayacağını, bunun da bir sınır ötesi operasyon ile eş zamanlı gerçekleşeceği teorisi. Ve şu an bunu destekleyen, bakın şöyle söyleyeyim, geçmişteki Türkiye'de yaşanmış bütün devalüasyonlara baktığınız zaman şöyle bir özellik görüyoruz. Hepsinde bir ortak nokta.
TL mevduatlarla toplam mevduatlar içerisindeki TL mevduatlarının ve döviz mevduatlarının birbirine oranı. Şimdi normalde Türkiye'de hep döviz mevduatları daha fazladır. TL'den daha da yüksektir. Öyle bir ortamda sen devalüasyon yaptığın zaman ne işine yarar? Hiçbir işine yaramaz. Halkın elindeki parayı alamazsın ki. <laughs> Zaten onlar dövizde tutuyor çoğunluğunu, değil mi? Ama bugün geldiği oranları ben hesapladım. Hatta şöyle rakamları da vererek söyleyeyim. Investing'in haberi. Bu Merkez Bankası'nın rezervleriyle alakalı bir haber yapılıyor. Başlığı da şu. Yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatları gerilerken TCMB net rezervlerinde artış. Şimdi bakın. Türkiye'de toplam yabancı para mevduatları 213 milyar 160 milyon dolara kadar gerilemiş. Bunu da yüksek faizlerle tabii sağladılar bugüne kadar. Yani bunu kur üzerinden hesapladığın, çarptığın zaman 42'den ne yapıyor? 8.9 yapıyor. Ama diğer bir taraftan bunun karşılığında da TL mevduatları kaçtı? O da şurada bir yerde yazıyordu. O da 14.9 aklımda kalmış ama şurada nerede göremedim haberin içerisinde ama 14.9 trilyon TL'de toplamda TL mevduatı. Bunlar ikisini birbirine oranla %35 döviz. Ben hesapladım. %35'i döviz, %65'i TL. Yani devalüasyon koşullarının çok güzel bir şekilde oluştuğunu hükümet açısından gösteren bir bilgi. Şimdi bunun üstüne bir şey daha ekleyelim. Bu fotoğraf dün çekildi <laughs> arkadaşlar. Suudi Arabistan'daki bir toplantıda Mehmet Şimşek ve Nurettin Nebati bol keseden, yani bol ne diyelim, bol keseden paranın saçıldığı düşük faiz politikalarını, yani şu anki mevcut para politikalarının tam tersini işleten Maliye Bakanı Nebati'nin, hatta bunlar görevi devir teslim töreni yapılırken ben hatırlıyorum, burada da söylemiştim. Mehmet Şimşek daha yanında Nurettin Nebati varken şöyle bir cümle kurdu. Bir enkaz devraldık diye. Düşünebiliyor musunuz? Ama bugün birlikte bir fotoğraf veriliyor. Yani bu Türkiye'nin para politikasında da bir kırılmaya işaret ediyor. Yani bu önümüzdeki hafta işte bu Donald Trump'la işte bu Şara'nın görüşmesi olacak. Oradan nasıl bir sonuç çıkacak? Bakın önümüzdeki haftadan itibaren çok acayip şeyler olacağını bekliyorum. Ve Selahattin Demirtaş'ın tahliyesiyle alakalı birdenbire böyle bir şey değiştirmesi, Türkiye'nin aks değiştirmesi Çünkü HDP'ye bakıyorsunuz. Hatta Demirtaş'ın bugünkü bir mektup da paylaştı Twitter'da. El yazısıyla yazmış, paylaşmış. Ve diyor ki geçmiş kırgınlıkların bırakılması şu bu falan. Yani hem HDP hem de Selahattin Demirtaş bu süreci destekliyor. Türkiye'nin ortaya koyduğu şekli ne bunun? SDG'nin silah bırakması ve Suriye'ye entegre olması. Değil mi? Bunu destekliyorsa eğer, demek ki SDG ile buradaki Kürtlerle Suriye'deki Kürtlerin arasındaki şeyde bir anlaşma yok. Bir fikir birliği yok diyelim daha doğrusu. Fikir birliği ortadan kalkmış. Peki böyle bir operasyon yapıldığı esnada bakın bunun provoke edilmesi yabancı istihbaratlar tarafından ve uzun süredir Türkiye'de bir Türk-Kürt çatışması yıllarca, on yıllarca istenen, denenen, çoğu zaman kaşınan, provoke edilen bir şeydi ama hiç becerilemedi, hiç olmadı. İnşallah bundan sonra da olmayacak, olmayacak inşallah. Olmasın yani. Ama böyle bir riski de işte doğurabileceği için, tamam mı? Böyle bir operasyon, Suriye'ye, SDG'ye yapılacak bir operasyon. Bu riski doğurabileceği için Türkiye'nin hangi konumda daha avantajlı olacağını düşünürüz? Tabii ki Selahattin Demirtaş'ın içeride değil dışarıda olduğu bir ortamda. O yüzden diyorum bunun hukuki bir karar değil. Bugün veya alınan tavrın diyelim. Henüz bir resmi karar açıklanmadı tahliye ile ilgili. Yani Avrupa tarafından açıklandı da Türkiye'den yok henüz. O şey tahliye başvurusu yapıldı. Türkiye işte yine böyle bir stratejik karar almış ki bunu da Devlet Bahçeli'nin işte bugün yaptığı açıklamadan anlıyoruz. Ya şimdi bu adamlar tabii ben şey açısından hiç bakmıyorum. Yani Türkiye'de böyle ilkeli siyaset diye bir şey zaten yok. Bunlar zamanında ne diyordu yani? CHP gelse işte Selahattin Demirtaş'ı bırakacak 2023 seçimlerini <laughs> retoriydi. Yani saçma sapan bir ülke. Yani o şey taraftan da çok eleştiriliyor. Baktım yani kamuoyunda bayağı eleştirilere de maruz kalıyorlar. Ama böyle bir tablo var ve bunun hem işte böyle bir askeri bir hamlenin, ondan sonra ekonomide de böyle bir keskin dönüşün, ondan sonra tabii ki bunun kur üzerinde etkisi olmama ihtimali yok arkadaşlar. Yok yani. Ondan sonra yani ben Türkiye'deki tabloyu böyle, yani bu Selahattin Demirtaş'ın tahliyesinin böyle bir analiz kendimce yaptığımda böyle bir sonuca ulaştım. Benim yorumum budur. Bilmiyorum katılır mısınız? Ama ben böyle paylaştım sizinle. Şimdi bir de dünyaya bakalım. Dünyada da çok enteresan şeyler oluyor. Az önce, yani saatler önce, tamam mı? 4-5 saat falan ya oluyor ya olmuyor. Bunu Daily Mail'den okuyayım. Amerika'da Washington DC'de Washington DC havaalanında United Airlines'in bir uçağı, Houston'dan gelen bir uçağında bomba olduğu ihbarı yapılıyor. Bomba. Ve bunun üzerine havaalanındaki bütün uçuşlar durduruldu. Havaalanı kapatıldı. Evet, DC'de havaalanı kapatıldı. Sonra böyle 3-4 saat falan da durdu. Sonra daha yeni. Ve bir saat ya oldu olmadı. Uçuşlar tekrar açıldı yani. Şimdi yeni açıldı da. Böyle bir bomba ihbarı üzerinden şey durdu. Böyle bir kaotik süreç yaşandı Washington DC'de. Ama bunun birkaç dakika öncesinde o bomba ihbarı ve havaalanının kapatılmasının birkaç dakika öncesinde Amerikan Ulaştırma Bakanı öyle bir açıklama yaptı ki dedi ki, ben onu da açayım. ABC'den okuyayım bunu da. Şöyle bir cümle kurdu. Neredeydi o? Diğer şeyde miydi? Heh, evet. Şöyle bir cümle kuruyor. Diyor ki eğer diyor demokratlar bugünden itibaren bir hafta içerisinde, bu kapalı ya hükümet şu anda bir ayı geçti. Bir hafta içerisinde bütçe konusunda bizimle anlaşmazlarsa kitlesel bir kaosla karşılaşacağız dedi. Ve bazı bölgelerde, ki burada kastettiği demokratların yönetimde olduğu eyaletlerde uçuşları, hava sahasını kapatacağız. Şimdi bak, açıklamaya bak. Hava sahalarını kapatacağız, uçaklar kalkmayacak. Bunun üzerine böyle bir olay gerçekleşti. Ve o açıklamada şunu söylüyor, buna şuna dayandırıyor. Demokratların yine bulunduğu birçok hava kontrol kulesinde bunlar hasta raporu alıp işe gitmiyorlarmış. Ve bunları yine oradan da demokratları suçladı. Ama hakikaten de öyle bir şey var. Yine ABC'nin haberi miydi o? İnanılmaz böyle Amerika genelinde havaalanlarında şöyle bir durum ortaya çıktı. Uçaklar gecikiyor, bu kontrol kulelerinde maaşlarını alamıyor, tamam mı? Bu şeyler, hava kontrolörleri maaşlarını alamadıkları için de işe gitmiyorlar, tamam mı? Ve bu da hava trafiğini felç etti. Saatlerce gecikmeler, bilmem ne, Amerika genelinde havaalanlarında böyle bir kaos yaşanıyor şu anda. Ve dedi ki biz bu kaosu daha fazla yönetemeyiz böyle giderse ve hava sahalarını kapatırız. Şimdi böyle bir hava sahası kapatma, uçaklar, havaalanlarını kapatma bilmem ne böyle tartışmaların üzerine Ulaştırma Bakanı bu açıklamayı yapmasının birkaç dakika ardından şak. DC'de olağanüstü bir acil durum şeyi ne diyor? Neydi?
Güvenlik acil durumu. Evet, Security Emergency diye bir şey yaptılar, ilan edip bütün şeyi havaalanı durdurdular. Yani bakın Amerika'nın gittiği yer böyle bir yer. Hatta bugün, yine geçtiğimiz saatlerde Kongrede bütçe görüşmeleri vardı Cumhuriyetçilerle Demokratlar arasından. Yine o görüşmelerden de sonuç çıkmadı. Bu iş gittikçe uzayacak. Ve şunu söylediler. Donald Trump şunu söyledi. Tamam, bu gıda fişleri meselesi var ya, uzun süredir konuşuyoruz. Tamam, biz bu gıda fişlerini mahkemede karar almıştı. Bir önceki videoda anlattım bunu. Federal mahkeme. Hükümet kapalı bile olsa insanlara bu yemek fişlerini 42 milyon insan aç kalmasın diye dağıtmak zorundasınız diye aldığı karar ve bunu da finansmanını acil durum fonundan, Emergency Fund denilen fondan karşılayacaksınız. Dedi tamam, biz bunu şey yapalım. Ama orada da şöyle bir durum var. Bu acil durum fonundaki gıda fişleri için ayrılan para sadece 2 haftalık yetiyor. Eğer hükümet kapanması yine devam ederse 2 hafta sonra yine bu gıda krizi Amerika'da devam edecek. Tabii ne zaman anlaşacaklar bu bütçeyle ilgili? Bakın 38 trilyon doların üzerine geçmiş kamu borcu. Bütün dünyada bu kamu borcu krizi var. Şu an dünya büyük bir borç krizi yaşıyor ve bugün özellikle piyasalarda bir tepki, sert düşüşler gerçekleşti dünya piyasalarında ve Amerika'da. Dur bakayım. Kapanış seviyelerine bakalım şeyin. Bir canlı bir şekilde bakalım. Açayım önüme. Şöyle yazalım buraya. Bakalım hangi seviyeden kapanışlar gelmiş. Yani düşüşler Nasdaq'ta gün içinde %2'nin de üzerine çıkmıştı. Kaçta kapattığını? 1.99'la kapatmış. Yok. 5 dakika sonra kapatacak. Saat bu videoyu siz tabii dedim ya, yani 5 Kasım'ın ilk saatlerinde izleyeceksiniz. Benim saatim videoyu çektiğim an itibariyle 23.55. Şu an 23.56 oldu. 4 dakika sonra kapanacak ama şurada seviyeleri görüyorsunuz. Derinliğini, sert düşüşler var burada ve bu devam edecek. Yani yön aşağı, zirveden aşağı dönüş başladı arkadaşlar ve bakın size ne göstereceğim. Duygu endeksi aşırı korku düzeyine bugün geçti. Bugün. Son 2 haftadır korku düzeyindeydi. Şu anda aşırı korku düzeyinde biz endeksi ve aşırı korku düzeyinde her zaman o sert düşüşleri biz karşımızda görüyoruz ve şu an zirvelerden bir dönüş başladı. Ve bu esnada yani Ulaştırma Bakanı'nın o açıklamaları yaptığı esnada Hazine Bakanı Scott Bessent de başka bir açıklamada MSNBC'nin haberinden onu söyleyeyim size.
Diyor ki Hazine Bakanı Bessent, ülke ekonominin bazı bölümlerinde, işte bazı sektörlerde resesyonun zaten başladığını diyor, kabul etti, itiraf etti. Yani bu resesyon korkusu artık bu anlaşıldı, ortaya çıktı. Bunun endekslerde de korku düzeyinde, ya bu korku değil artık, bu extreme fear düzeyi artık panik düzeyi. Yani fear düzeyi, korku düzeyi ama extreme fear artık panik düzeyi bugün itibariyle. Yani işte 4 Kasım'da başladı, 5 Kasım'da hala devam eden bir noktaya girdiğimizi de karşımızda görüyoruz. Bugün de Türkiye'nin ve Amerika üzerinden dünyanın genelinin diyelim böyle bir fotoğrafını çektik. Önümüzdeki günler belli ki çok daha sıcak, çok daha haber akışlarının gümbür gümbür olduğu günlerden geçeceğiz. Haber akışlarını izleyeceğiz. Diyerek bu videoyu da burada toparlayayım. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Herkese selamlar, hoşça kalın.